Bugün Dünya Fuarcılık Günü.
Her fuar görünmeyeni görünür kılar.
Bir fikri büyütür ve dünyayla buluşturur.
Yeni yollar açar, yeni bağlantılar kurar.
İşte tam da bu yüzden fuarlar potansiyeli ortaya çıkartır.
Biz de Tüyap Fuarcılık Grubu olarak 46 yıldır insanların, hayallerin, markaların potansiyeline alan açıyoruz.
Peki fuarcılık bizim için ne demek?
İlham, bağlantı, güç, yenilik,
Heyecan,
buluşma,
gelişim, gelecek,
birlik,
tutku,
dönüşüm.
Bugün bu heyecanın bir parçası olduğumuz için gururluyuz.
Dünya Fuarcılık Günümüz kutlu olsun.
Dünya Fuarcılık Günümüz kutlu olsun.